18. İstanbul Bienali'nin bu yılki konsepti Üç Ayaklı Kedi ve Hülya Küpçüoğlu ile birlikteyiz. Bugün Üç Ayaklı Kedi Nerede başlıklı bir performatif çalışma gerçekleştirdi Hülya Küpçüoğlu. Kendisine soralım. Şimdi üç ayaklı kediyi bulabildiniz mi Hülya?
<laughs> Zeliha, çok teşekkür ediyorum öncelikle yer verdiğin için. Şimdi aslında zaten üç ayaklı kediyi aramıyoruz aslında.
Evet.
Yani burada daha çok fikirsel anlamda, çünkü bir şey yapmaya çalıştım ben. Bienal'in konsepti üç ayaklı kedi. Biliyorsun, orada eksikliklere dikkat çekmeye çalışan bir konsept kurgulandı bu yıl Biennale'de. Ben de üç ayaklı kedi nerede diyerek aslında vurguyu ve sorguyu sergilenen işler üzerinden ben de kendi işimi de koyarak bu şekilde nerede sorusuyla daha felsefi, daha kavramı açmaya yönelik bir çalışma yapmak istedim. Biz çünkü daha çok üç ayaklı kediye aslında odaklanmıyoruz. Daha çok dört ayaklı kedilere odaklanıyoruz. Ben de üç ayaklı kedi nerede diyerek norm dışı kalan, yani idealize, ideal figürlerin dışında kalan, buna işte göçmenler diyebiliriz, bir sürü doldurabiliriz bunun içini. Onlara dikkat çekmeye çalışarak işler üzerinden bunları ben de ortaya koymaya çalıştım.
Teşekkürler. Etkileyici bir soru oldu. Sormaya devam edeceğiz.
Teşekkürler.